Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte inanmayanlar olmuş, soranlar olmuş. Hepsini kıskanmışlar gerçekten. Bakın neredeydi o? Nerede o edit? Nerede? Heh, bakın. En çok
Seni o gün gördüm.
13 yorum gelmiş.
Neyi var dedim.
Ay dur, bu değil ya.
Eflin nerede?
Bakın ben böyle yazdım böyle. Bunun şimdi yapımını şey yapmayanlar var, anlamayanlar var. Çok telaşla çektim zaten. Sileceğim bu videoyu. Şimdi arkadaşlar, şimdi ilk öncelikle mesajları göstereyim size arkadaşlar. Şöyle bunları sildim çünkü hepsini yanlış yazdım. Klavyem geberdi. Neyse. Şimdi yazmış ki şurada galerime bir dakika hemen alayım.
Donunu gel.
Heh, durun. Şurada bir dakika.
Keşke.
Bakın neredeydi ya?
İlk öncelikle şöyle yapıyorsun. İnsanın üzerine geçiyorsun.
Bu yok, burada değil. Hayır, bunu önceden çektim, doğru.
Merhaba.
Buydu galiba. Hayır, dur, bu.
Beraber mi yaptınız kahvaltıyı Semra?
Ha, şurada.
Niye?
Alabilirsiniz.
Burada değildi ya, bulamıyorum. Ha,
Ya niye
bir dakika şu. Bir dakika durun.
Çünkü
Şöyle. Şöyle göstereyim. Evet. Şöyle bakın, şu var ya. Buna ben bir tane edit yapmıştım ve bunu hemen aldın diyor. Bunu arkadaşlar böyle yapanlar var. Bu seni hiç alakadar etmez Simay. Neyse, bu videoyu da dislike atma bu arada. Yani atabilirsiniz. Senin gibi her şeyi yapabilirsiniz. Zaten o boş kanal, neyse boş verin ya. Şimdi ilk önce inanmayanlar için bakın. CapCut'a girip oradan bir tane Lisa dansını indiriyorsunuz. Tamam, Lisa dansını indiriyorsunuz işte. Buradan üstüne basıyorsunuz. Düzenle deyip kırpıyorsunuz arkadaşlar, bakın. Bakın kırpıyorsunuz, bu kadar. Sonra bölüyorsunuz arkadaşlar. Bakın kendim yapıyorum. Bakın gördünüz mü? Sonra efektlerden video efektleri diyorsunuz. Bakın kendim yapıyorum bunları. Hepsini kendim yapıyorum. Neredeydi? Ha, bulanıklık. Buradan ayarladan %100 yapıyorsunuz. Bakın.
Saçma sapan tartışmaya gerek yok.
Hani
Seni ilgilendirmez deyip çıkışını
evet, hepsini kendim yaptım zaten. İnanmayanlar için gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan da istediğiniz şu yıldız biri seçmiştim ben. Burasını böyle ayarlıyorsunuz. İstediğiniz şeyi seçebilirsiniz ama inanmayanlar için ben bu efekti seçtim. Sesten de deli sır seçtim. Bu kadar kolaydı yani.
Ay inat etmese de ben yapsam.
Evet, böyle bunu da indirebilirsiniz. Bir dakika, nasıl bir edit yapmışım? Bunu burada atacağım.
No, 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 I said no, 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 no. You say take me home, I said no, Perignon. You said no, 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 I said no, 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 no. No, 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 no.
Evet.
Ecrin, içer misin ayran?
Yok. Bunları da böyle yaptım işte arkadaşlar. İnanmayanlar için gösterdim. Hemen ay dur, kapatmam gerekiyordu.
Al.
Neyse, hadi bye bye.